Nasıl Yapılır Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Antep tava tarifini paylaşacağız. Bunun için videoyu sonuna kadar izler ve yorumlarınızı bizimle paylaşırsanız çok seviniriz. Dilerseniz yemeğimizin yapılışına geçelim. Uygun bir kaseye bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı pul biber, birer çay kaşığı kimyon ve karabiber, yeteri kadar tuz, bir çay bardağı sıvı yağı ve iki su bardağı suyu azar azar ilave ederek çırpıcı yardımıyla hiç topak kalmayacak şekilde çırpalım. Daha sonra derince bir kaba yarım kilogram dana kuşbaşı et, bir adet iri doğranmış patlıcan, iki adet küp küp doğranmış patates, birer adet yeşil biber ve kapya biber, iki adet soğan, on diş sarımsak ve iki adet domatesi alalım. Daha sonra hazırladığımız sosu sebzelerin üzerine gezdirelim. Burada önemli olan sebzelerin olabildiğince iri doğranmış olması ki etlerimiz pişerken sebzelerimiz ölmesin diye. Bütün sebzelere gelecek şekilde karıştıralım. Yemeğimizi yapmak istediğimiz fırın kabına alalım. Yaklaşık bir saat iki yüz derece fırında fansız ayarda pişirelim. Görüntüsüyle göz dolduran, kalabalık sofralara da çok yakışan Antep tavamız servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Buna benzer tariflerin gelmesi için kanalımıza abone olarak bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere.